Namazlar vakitle mukayyettir. Namazın 12 farzından biri vakittir. Öyleyse namazlar azami gayret sarf edilerek tam vaktinde kılınmalı. Ezan okunur okunmaz namazı eda etmeli. Ezan da namaz saatinde okunur. Namaz saatinden birkaç dakika önce ezan okunacak olsa o ezanın iadesi lazımdır. Onun için ezan okuyan kardeşlerimiz de buna riayet etmeli. Varsın 2 dakika geç olsun, erken olmasın. Ezan okunmanın büyük faziletleri vardır. Kainatın efendisi ezan okunmanın faziletini bilseler, ezan okumayı oya tabi tutarlar, rey çekerler diyor. Birbirleriyle münakaşa etmesinler diye ya sıraya korlar ya tercih hakkı yaparlar. Ezan okumak bu kadar faziletlidir. Ezanı biraz ezan gibi okumak da lazım. Şimdi Diyanet İşleri bunun biraz farkına varmış herhalde. Ezan yarışması açmış. Ezan-ı Muhammedi en güzel nasıl okunulur? Malum bir sabah Hafız Sami İstanbul camilerinin birinde ezan okumuş. Gayrimüslimin biri bu ezanı dinlemiş. Ertesi günü camiye Müslüman olmaya gelmiş. Lakin bir başkası o gün ezan okumuş. O gayrimüslim o ezan okuyana ki ezan okumasını bilmeyen bir kimse imiş. Başını gözünü yarmış ezanın. Cebinde ne kadar para varsa o ezan okumasını bilmeyenin avucuna vermiş, oradan kaçmış. Birisi demiş, niye böyle yaptın? Vallahi dünkü ezan demiş beni dinimden edecekti. Bu adam bu dini bana tekrar iade etti demiş. Onun için kaçtım. Onun için bu bahşişi verdim. Tabii yanlış bir fikir. Ama Allah'ın hidayeti demek ermemiş. Bazı ezanlar böyledir. Bazısını dinden yapar, bazısını dinden de çıkarır hafazan Allah.
Gene öyle İstanbul mezinlerinden birisi Bursa'da Cami-i Kebir'de ikamet getiriyor, İhlas okuyor. Cami-i Kebir hocalarından birisi de Hafız Ali Efendi. Yerinden fırladığı gibi sus be adam dedi. Ne İhlas böyle okunur, ne ikamet böyle getirilir. Onun için bunlarda da ağızlarımızı düzeltmek, bunlarda da biraz talim terbiye yapmak, Allah ve Resulünün dilediği gibi bunları yerine getirmek Cenab-ı Hak nasip etsin. Evet, ezanın fazileti çok üstün.